Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte kupa kasmaya devam edeceğiz. Dünden beri oyunu oynayamıyorum doğru düzgün çünkü bu yeni kart izin vermiyordu maxlayamadığım için. Kart çok güçlü, şu anda da 39. sıradayız. Bugün de bir nerf yedi kart, yaklaşık bir iki saat önce sanırım bayağı bir güçlüleştirildi. Şu an bende 12 seviye. Şimdi bu Mega Şövalye destesiyle oynayacağız. Bakalım iş yapacak mı? Evet, rakibimizi bulduk, Friend. Bakalım, kendisi bir tazıcı. Bu desteğiyle yenebileceğimiz bir oyuncu. Yeni kartı almadıysa tabii ki. Yeni kartın da bu arada şu anda nasıl, güçlü mü değil mi bilmiyorum. Evet, hemen şöyle büyücüyle başlayabilirim. Evrilmesi dönsün. Boşlukla falan oynuyor muhtemelen. Yani destesini değiştirecek biri değil. Kupada sadece tazı kullanıyor. Boşluktan korumak için de yanına gönderdim. Şöyle ters atamadım ya. Haydut orada yem ettik maalesef. Üzüldüm Haydut ama yapacak bir şey yok. Bazen kendini feda etmesi lazım. Şimdi bu arada bizim kulenin canı galiba artmış. 4000 canla mıydı eskiden, ben hatırlamıyorum tam. Siz benden muhtemelen daha bilgilisinizdir. Ya ben böyle şeyleri çabuk unutabiliyorum bir güncelleme geldiği zaman. Tamam, şöyle tutalım. Büyücü atmama gerek yok bence de. Tamam. Ya da şöyle çarpma atalım ya. Büyücü çok agresif olur. Sonra tazı falan atarsa sıkıntı yaşarız. Şöyle tutalım. Evet, boşluğun mesela ilk vuruşu biraz daha geç geliyor. Bu yüzden tepki vermemiz daha muhtemel oldu. Şimdi güzel oldu. Boşluğunu prense attı. Benim büyücüm ve kuşum elimde. Bunlarla güzel bir atak yapabilirim. Kartları toparlamam yeterli. Gönder tazıyı. Tazı gelene kadar bekliyorum büyücü atmak için. Tamam. Şimdi boşluğu döndürmesine 3 kart kaldı. Onu hesaplayalım. Bu arada videonun başında söylemedim. Bu desteğe ne oldu? Prense ve Koç binicisine bir buff geldi. Artık daha çabuk hızlanıyorlar. Koç binicisine ekstra başka bir şey geldi mi tam hatırlamıyorum ama şöyle tutalım. Şu an bir kart daha var o şeyi döndürmesine, boşluğu. Ben burada okları hemen göndereceğim şöyle. Tamam, güzel. Şu an döndü boşluğu. Ben bir çarpma attım. Çok güzel vurduk. Valkyrie elinde ama yine ölür diye gönderdim. Tamam, boşluk attı ama çok kart var orada. Haydut. İşte bu haydut. Ya hemen kendini belli ediyor. Destede varsa bir şekilde kurtarıyor bizi. 30 saniye kaldı. Arkadan tazı attı. Ben atak yapayım burada. Yoksa savunmaya kalırsak yandık. Şu an burada bu kuleyi almam lazım. Hadi prens. O korumaları bir alamadık ama iyi, güzel bak. Mesela ne kadar hızlandı oradan.
Küçücük mesafeden şarjlanarak vurduğu için kuleyi aldık. Büyücü de bir şekilde savunmaya çalışsın da zaten maçı kazandık. Güzel maçtı. İlk maçtan Tazı ile eşleşmemiz güzel oldu. Hadi bakalım bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Ege geldi. Türk birisi değildir muhtemelen de Ege sonuçta bizden biri olarak görülebilir belki. Kulesi de Topçu Birliği. Bu arada video destek olmak için like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Birazcık etkileşime ihtiyacımız var. Onlardan çıkartalım. Şöyle büyücüyle başlayalım. Prens'in bu kadar güçlü olması benim için çok iyi bir şey. Zaten sevdiğim bir kart. O da yeni kartı maxlamış. Bakalım. Ya çok iş yapan bir kart değil aslında ama bazı yerlerde bombası falan çalışabiliyor defans için. O sanırım Pekka destesi olabilir. Böyle bir deste görmüştüm çünkü. Şöyle bir atak deneyelim. Belki elinde Pekka'sı falan yoktur. Tamam, bir de çarpmayı gönderelim. Belki vurabiliriz. Çok güzel. Bir tane değdirdik. Hem vurduk hem de kartlarını indirdik. Sadece şövalyesi kaldı. Şu an direkt Pekka ile başlarsa benim avantajım olur. Tamam, çok iyi. İşte bu yeni nesil Pekka'cılar birazcık Pekka'yı garip oynuyor. Eskiden çok daha sağlam oynayan isimler vardı. Haydut kuleye vurdu, çok iyi. Şimdi Prens'i hemen şöyle göndereceğim. Bir de oraya kuş gönderebilirim. Aynen. Yeni kart ve yeni büyü. Ama büyüyü çok saçma attı. Oo, çok güzel savunduk. Sadece büyücümüz gitti. Şöyle bir çarpma. Haydut'u da göndereceğim. Hadi kuleyi alalım. Yani beklediğimden çok daha iyi bir defans yaptık. Kuleyi de kolay aldık. Aslında bize anti olması gereken bir eşleşme çünkü dün bu kart geldiğinde ben bu desteği denemiştim. Sadece bir maç yapmıştım. Onda da yine bu deste gelmişti. Ama o zaman arkasına Pekka'nın arkasına atmıştı bu kartı ve durdurulamıyordu. Yani her şeye tek atıyor. Her şeye tek atıyor. Şimdi roketi nerflendiği için çok da kolay savunduk. Sanki oynanabilecek bir kart değil gibi. Ve başka bir konuda rakibin havaya vuran kartı yok o makine dışında. O yüzden kuş benim bayağı yaşayacak. Baksanıza kuşa dokunan neden yok. O roket de ıskaladı. Şu an mesela çok boş bir kart gibi olmuş. Yani nerf gelmesi bence de gerekiyordu ama biraz erken geldi sanki. Veya keşke hiç böyle gelmeseydi. Test edip de falan çıkarsalardı kartı daha güzel olabilirmiş. Şöyle prensi gönderelim.
Tamam. Yani yapmaları gereken tek şey kartı test etmek veya hani bu şekilde güçlü çıkartıyorsan ilk başta herkesin oynamasına izin vereceksin yükseltme getirerek. Hani bir sezon boyunca. Bunları da yapmıyorsan 37 kupamızı da aldık. Devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk ama yine aynı isim geldi. Nasıl oluyor? 5 dakika önce daha kendisiyle oynadım. 5 dakikada da rakip arıyorum. Rakip vermedi vermedi. Aynı isim geldi. Demek bu da oluyormuş. Yani ya oynayan başka biri yok ya da artık aynı isimle böyle arka arkaya eşleşebiliyoruz. Çok garip. Yine Pekka oyuncusu. Şöyle büyücüyle başlayalım yine. Şu an bizden intikam almanın peşinde ama ona o intikamı vermeyeceğim. Umarım. Okları gönderebilirim. Burada prens çıkartmaya gerek yok. Çünkü Pekka falan göndermedi sonuçta. Destemizi döndürelim. Ben normalde bu desteğe boşluk alacaktım. Sonrasında hani bu şekilde oynandığını gördüm. Bir deneyeyim dedim. Hem benim desteme de çok benzer bir deste. Eskiden biliyorsunuz böyle desteğiyle sıralamaya giriyorduk sürekli. Birinci falan da olmuştuk. Şu an atak yapılır mı bu arada diyeceğim de yok. Pekka'yı hemen çıkarttı. Biraz bekleyelim. O Pekka'nın hemen üstüne bir kuş göndereceğim ki destekleyemesin. Evet, destekledi ama bence savunabiliriz. Tamam. Ya şu büyü atmaları çok saçma bu arada. Yani tamam. Hani içinde olan kartlar %50 daha fazla sarılıyormuş da. Bence hiç böyle işlevsel bir kart değil. Çok nadir yani iş yapabileceği yerler. Şöyle biz de bir atak deneyelim. Güzel savunduk. Şu an iksiri yetmeyebilir defansa. Aynen de öyle oldu gibi ama o makineyi alırız herhalde. Kuleye de vuruyoruz. Evet, aldık. Yani bir Pekka maçına göre çok kolay oldu bizim için. Çünkü rakip o makinenin roketlerini hiç kullanamadı. Muhtemelen rakibin hatası yüzünden böyle oldu. Çünkü bence çok zor bir eşleşme gibi gözüküyor. Tek avantajımız kuşumuzun olması. Havaya vuran bir kartı yok çok fazla. Hani onu da roketle falan almaya çalışabilirdi ama onu da başaramadığı için bir tık kazanmış olduk sanki. Şöyle prensi de göndereceğim. Evet, güzel. Oradan bir küçük prens. Küçük prens demişim. Koç finci pardon. Evet, mesela şu an roket geldi. O güzel oynadı. Ama yine savunduk. Kuşa bak ya. Tek başına temizledi orayı. Haydut da yardım etti. Şu an muhtemelen önüne Pekka atacak. Şöyle bir taktik yapacağım. Terse doğru gel. Koç binci vursun bir tane. Bir şey olmaz. Zaten maçı almışız.
Şöyle de çekelim onları. Tamam, güzel maçtı. Destemi çok beğendim. Yani bununla muhtemelen kupa kasmaya devam ederiz. Herhangi bir antis falan çıkmazsa. 31 kupa daha aldık. Bu da videomuzun son maçıydı. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Şöyle sıralamamıza bakalım son bir kez. Dünyada 15.yiz. Şuradan da bir kontrol edelim. Evet, 15.yiz. Zaten şu üst sıralamanın ilk 5'i hepsi bu yeni kartla çıkan oyuncular. Yoksa bence buralarda olurlar mıydı bilmiyorum. Eşleşmeler de bu şekildeydi. Son iki maç dediğim gibi aynı rakiple. Anlamadım. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.